Bugün ilk defa oyun videosu çekiyorum. Hepinize merhaba. Bugün D L S yirmi üçte, pardon yirmi dörtte maç yapacağız. Gördüğünüz gibi United'da. Soldaki benim takımım, sağdaki United zaten. Hadi başlayalım. Maçın başlaması için bekliyoruz arkadaşlar. Onlar başlıyor, santrayla başladılar. Evet, topu kaptık. Evet, gol geliyor ve atamadık. Offside. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi topu kaptık. Topu kaptık ve kaptırdık arkadaşlar. Evet, taç. Daha çok oyun videoları gelmesi istiyorsanız like atın. Abone olun. Ve hangi oyunları çekmemi yazın. Gol yedik arkadaşlar. Soylandı hatta. United zor olduğu için arkadaşlar gol yedik. Ve bir tane daha yedik, inanamıyorum. Antony attı. Ve bir tane attık arkadaşlar. Kramaric attı. Ander Kramaric. Griezmann'ın asistine. Evet arkadaşlar, kaptık topu. Ve aldı. Arkadaşlar biraz kasabilir çünkü arada internet gidip geliyor.
Ve şut çektik ama onu aldı. Evet, ilk yarı bitti. Bitmek üzere ve bitti. Takımımız böyle arkadaşlar. Devam et. Daha kaptırdık. Koş. Aldık topu. Ve gol. iki iki. Kramaric attı yine. Arkadaşlar, daha çok böyle serilerin gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun. Kaptık topu. Offside. Atamadılar çünkü offside. Evet, pas attım. Gördüğünüz gibi. Ve o pas atsaydık güzel olurdu. Koş. Ya, yetişemedi. Taç bizim.
With the caliber of players on the bench, I'm not surprised the manager will be making some substitutions.
Oynadım. Offside galiba.
The assistant kept his flag down.
Ve gol üç iki. Griezmann attı ve offside değil.
Be the one that wins them this match.
üç iki yeniyoruz.
Want to replay this moment.
Maçın bitmesine dokuz dakika var arkadaşlar.
This is Rashford.
United'dan öndeyiz şu anda.
And he's won it back for his team. Casemiro with
Ve maç bitmek üzere arkadaşlar. Yemememiz lazım.
It's going to be.
Hava atışı.
And the coach is changing things round. Gets in the way of the shot. This game They wanted it more.
İkinci yarı beğendik arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun. Ve hangi oyunları atmamızı istediğinizi yazın. Bay bay.
Fantastic.